Arkadaşlar merhabalar, Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Sibel ben. Nasıl gidiyor hayat? Umarım çok mutlusunuzdur, çok huzurlu, çok sağlıklısınızdır arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Her geçen gün artıyoruz arkadaşlar. Sizler abone oldukça biz daha çok mutlu oluyoruz. Kanalımız her daim büyüsün istiyoruz. Bizlerden desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinizi kocaman kocaman öpüyorum arkadaşlar. Evet, bir deste seç açılımı yapmak istedim arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili şu anki durumu ne bilmiyorsunuz. Büyük ihtimalle hani aklınızdaki kişiyle ayrı olabilme ihtimaliniz var. Aklınızdaki kişinin şu anki durumu, mevcut durumda neler yaşıyor? Ya da işte sizden neler saklıyor? Yaşadığı şeyleri bilebilirsiniz. Şu an çoğunu bilmiyor da olabilirsiniz. Onun için bir açılım yapmak istedim. Şu an neler yapıyor? Benimle ilgili düşünceleri, benimle ilgili kalbi ve olası gelecekte bir adımı olur mu şeklinde bir açılım yapmak istedim. Öncelikle destelerden iki tanesine yoğunlaşın ve ben de burada her taraf, iki taraf içinde, yani iki deste içinde buraya bir niyetlenelim hep birlikte. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar. İki deste içinde niyetlendim. Birinci desteğiyle ben başlıyorum arkadaşlar. Pembe kuars taşıyla başlıyorum. Pembe kuars taşımı da buraya koyayım. Enerjisiyle birlikte açılımıza geçelim, olur mu? Hadi bakalım. Hep birlikte, ah kartlar elimden düşecekti. Hep birlikte bir kartlarımızı seçelim bakalım. Şu anki mevcut durumunda neler var? Benimle ilgili duygu ve düşüncesi, benimle ilgili kalbi, kalbinde neler var? Ve olası gelecekte bir adım atar mı şeklinde bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Osho'dan da destek alalım.
Sizler de yoğunlaşın arkadaşlar. Bu kısımları sıkılıyorsanız eğer geçebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şu anki mevcut durumu, duygu düşüncesi, kalbi ve olası gelecek ilgili. Şimdilik bu kartlar yeterli arkadaşlar. Şöyle pembe kuars taşımı ne tarafa alsam, mumu biraz şöyle yapayım. Biraz da şöyle ittireyim. Bakalım. Sanki görünüyor. Evet. Kameradan ters çıkıyor arkadaşlar. Şu an sanki bu taraftan alıyormuşum gibi görünüyor ama hemen başlayalım. Şu anki durumu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an böyle bir zafer kazanmak ister. Bir kutlama yapmak ister vaziyetinde geliyor. Ve burada kupa kralı var. Su grubu burçlardan bahseder. Yengeç, akrep ve balık olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Su grubu burçları genel itibariyle hani birazcık böyle genel olarak hani balık özellikle birazcık şıp sevdi bir karakter oluyor. Yani hayatında bir kutlama yapmak istiyor. Yaşamış olduğu o sıkıntılı durumlardan bir an önce çıkıp artık zafere ulaşmak ister vaziyetinde geliyor. Kupaların kralı her şeyi duygularıyla yapmak isteyen, duygularıyla hareket eden, her daim içerisinde bir böyle duygu besleyen, yani genel olarak duygularıyla hareket eden bir kişiden bahsediyor. Hani şöyle, her zaman duygularla hareket etmek doğru mudur? Tabii ki değildir ki, çünkü enerjisi bir arayış içerisinde olduğunu söyledi. Bu arayış içerisinde olduğu zamanlarda da yani gerçekten şöyle bir hayal kırıklığı var bu kişide ya da bu kişinin hayatında birileri bu kişiden intikam almak ister vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Eğer bu sizseniz de ya da başka biri ise de arkadaşlar kutlama yapmak istiyor, kutlamayla birlikte bir zafer kazanmak istiyor ya da o zaferin üstüne bir kutlama yapmak istiyor. Duygularıyla hareket eden bir arkadaş olabilir. Yani aklınızdaki kişi dişil de olabilir, eril de olabilir. Bu hiçbir şekilde fark etmez. Ama bir arayış içerisine girmiş, sürekli bir arayış içerisinde olduğunu söylüyor ama büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını şu aralar yaşamış olabilir ya da ilerleyen zamanlarda yaşayacak olabilir. Bir hayal kırıklığı var, bir intikam beslediği bir durum var.
Kimle alakalı? Şu an sizlerle alakalı bakmıyorum. Çünkü gündemine bakıyorum. Sizlerle alakalı değil burası arkadaşlar. Burası şu an aklınızdaki kişinin mevcut durumunda neler yaşadığıyla alakalı bir açılımdı. Bu taraf sizlere duygu, düşüncesi, kalbi ve olası gelecek bu tarafta sizler adına. Ama şu an hani neler yapıyor diye merak da ediyoruz ya bir yandan. Bazen ediyoruz, bazen etmiyoruz. Ama ben genel olarak merak edenler için bakmak istedim. Böyle ki yani bir arayış içerisinde ama bir hayal kırıklığı da var arkadaşlar. Eğer bu kişi sizi bırakıp gittiyse bir hayal kırıklığı içerisinde olabilme ihtimali yüksek olduğunu söyledi. Aldık, kabul ettik. Peki size karşı duygu ve düşünceleri. Duygu ve düşünceleri ne? Ya arkadaşlar size karşı duygu ve düşünceleri şöyle. Şimdi mevcut konumunda yani geçmiş zamanlarda yani böyle her şeyim tas tamam. Yani ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Kılımı bile kıpırdatmam. Ben konfor alanımda çok rahatım. Çok mutluyum, çok mutluyum der vaziyetinde gelmiş vakti zamanında. Ama şu an bir mücadele içerisinde. Yani sürekli bir mücadele ediyor, sürekli mücadele ediyor. Belki yani hani sizden ayrıldığı zamanlar, ilk zamanlarda çok fazla mutluymuş. Yani mutluymuş derken yanlış anlaşılmasın. Genel itibariyle burada bir eril enerjiden bahsettiğimiz için ilk zamanlarda ayrıldığı zaman sanki üstlerinden bir yük kalkar edasıyla bir rahat olduğunu söyler. Benim konfor alanım iyi, işte yediğim önümde yemediğim arkamda pozisyonlara girmiş bu kişi. Ama bir şey eksik, bunun farkına varamamış. Şu an farkına varıyor ve bir mücadele içerisine girmek üzere. Ya girdi ya girecek. Çünkü sizlere bir teklifle gelmek ister vaziyetinde geliyor bu kişi arkadaşlar. Şimdi şöyle burada bir yengeç burcu fırladı. Şurada da zaten su grubu burçlardan bahsediyorduk arkadaşlar. Bazı çıkmazlarının, bazı tuzaklarının olduğunu söyler. Etrafındaki insanların size adım atması konusunda bir engeli var bu kişinin. Yani çıkmazları var, tuzakları var. Bir uğraşı var. Yani sizlere gelmek istiyor. Labirentten çıkamıyor bir türlü. Yani çıkmazlar önüne geliyor, tuzaklar geliyor önüne. Yani sizlere adım atmak istese de birileri bırakmıyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte olup böyle el ele tutuşup bir yolculuk yapmak ister vaziyetine geliyor. Ama bu çıkmazlardan kurtulması gerektiğini kendisi de farkında arkadaşlar. Burada yedili vadelerden bahsetti. Yedili vadeleri aldık, kabul ettik arkadaşlar. Yedili vadelerde bu kişi bu durumdan tez vakitte kurtulur inşallah diyoruz. Hep birlikte niyet alıyoruz.
Ve gerçekten sizlere adım attığında da yani sizi böyle alıp götürmek ister vaziyetinde de geliyor bu kişi. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Enerjileri bu yönde. Ama o çıkmazlardan çıkacak ki sizlere bir adımı olsun. Bunun için de gerçekten çok fazla mücadele içerisine girdiğini görüyorum. Duygu düşünceleri de bu yönde. Evet arkadaşlar, geldik kalbine. Bakalım kalbi ne durumdaymış bu kişinin? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Sizlerin kadersel olarak karşılaştığınızdan bahsediyor burada. Yani hani nereden çıktı karşıma ya da işte yani kadersel bir bağ var aranızda. Yani siz o kişiyle karşılaşacak mısınız ve karşılaşmışsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani kadere çok fazla müdahale edilmez. Kaderden de kaçılmaz. Bu pozisyonda arkadaşlar. Ama şu an mevcut konumunu bırakmak ister vaziyetinde geliyor. Çünkü neden? O kadar çok fazla sorumluluk yüklenmiş ki bu kişinin üstüne. Yani artık bazen yani ruh haline inanamıyor. Ani çıkışları var, ani patlamaları oluyor bu kişinin. Kalbine geldiğinde aniden siz düşüyorsunuz kalbine. Bir hareket yapmak istiyor ve yapacak da. Çünkü şu an mevcut konumundan çok ama çok rahatsız olan bir kişi var burada. Mevcut konumunu bırakmak ister vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Şöyle diyor, yani artık temiz bir sayfa açmak istiyorum ben hayatımda. Para kralı da genel itibariyle bize toprak grubu burçları Boğa, Başak, Oğlak'ı veriyor arkadaşlar. Uyabilir, uymayabilir. Bunu da böyle alın. Çok fazla sorumluluk üzerine bindiği için arkadaşlar enerjisel olarak çok yorulduğunu, mevcut konumunu bırakıp gitmek istediğini ama gerçekten bu kişi bazı şeyleri parayla halledebileceğini düşünen bir kişi arkadaşlar. Hani sizlere adım olur mu? Evet, sizlere bir adımı olur ama çok fazla duygu beklemeyin. Hani ben sana aşığım, ben sana vurgunum ya da işte bu şekilde gelmez bu kişi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle gelir, sizlere böyle büyük büyük hediyeler alır. Çok fazla böyle özür kelimesini çok ağzından duyamazsınız. Ama Yani o kadar böyle ruh halinde bir değişiklik oluyor. Aniden bir patlama oluyor. Aniden kalbine düşüyorsunuz. Aniden size benzer biri geçiyor ya da aniden sizin parfüm kokunuz burnuna geliyor. Rüyalarda çok fazla görüyor. Yani ani bir şekilde sizi hissediyor. Yani birden oluyor. Kalben sizi çok hissediyor arkadaşlar. Kadersel olarak bir bağınız var aranızda. O yüzden kalbine çok fazla düşüyorsunuz bu kişinin. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bazı sorumlulukları var. Bu sorumluluklardan dolayı yani ondan da korkuyor. Yani sizin yanınıza geldiğinde sorumluluk almaktan kaçmak istiyor aslında bu kişi. Yani yanına gelirsem yine böyle bir yükün altına girer miyim? Sorumluluklar altına girer miyim? Zaten benim bir sürü sorumluluğum var. Yani yeniden girer miyim bu duruma? Onun korkusunu yaşıyor kalben, ama sizlere gelecek olursak kaderinde olduğunu ve bunu gerçekten çok fazla hissettiğini söylüyor arkadaşlar. Bunu da kalben sizlere söylemek istedikleri bunlar. Sen benim kaderimsin. Ben senin için temiz bir sayfa açmak istiyorum. Ama bu sayfayı açarken de duygular çok fazla ön planda değil de birazcık daha geride tutacak. Ama maddi olarak her şeyi maddiyatla çözebilmek ister vaziyetine geliyor. Güç neredeyse, işte para, mülk, mal, mülk neredeyse bu kişi de her şeyi bu şekilde çözmeye çalışıyor. Gücünü parayla satın alıyor. Yani böyle bir karakter var. Ama gerçekten kalben de sizin yanınıza geldiğinde sorumluluk alır mıyım acaba der vaziyetinde de bir korkaklığı da var. Bunu da aldık, kabul ettik ve böyle de oldu diyorum. Umarım o korkularını yakın bir zamanda yenersin sevgili aklımdaki kişi. Evet, sizlere bir adımı olur mu? Tabii ki sizlere bir adımı olur. Çünkü vakti zamanında burada yine su grubu burçlardan bir bayan çıktı. Su grubu burçları tekrardan söylüyorum. Yengeç, akrep, balık olabilme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Bunu da aldık, kabul ettik. Arkadaşlar burada bir terazi burcu da var. Terazi burcu bize der ki vakti zamanında yapmış olduğu o sizlerden çalıp çırpma durumlarıyla alakalı çok fazla üzüntü yaşadığını ve adaletinizi sizlerden çaldığını, yani sizde hırsızlık yaptığını söyler vaziyetine geliyor. Yani ben her şeyi aldım gittim. Sana bir açıklama fırsatı vermedim.
Sana kendimi açıklamadım. Aniden gittim. Elime ne geldiyse topladım gittim. Yani sana bir söz hakkı vermedim. Ama ben sana adaletsizlik yaptığını biliyorum. O adaletini sana yakın bir vadede teslim edeceğim. 11'li vadelerden bahseder arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda 11. ayda gelebilme ihtimali yüksek. Çünkü burada artık adalet devreye giriyor. Sizleri kupa kraliçesi olarak görüyor arkadaşlar. Burada bir kupa kraliçesi, burada da bir kupa kralı vardı. Aynı elementlerdesiniz arkadaşlar. Yani birbirinizi kadersel olarak da tanıyorsunuz. Yani o kişi karşı karşıya geldiğinizde onun hislerini ezbere biliyorsunuz. Yani bundan da bahset arkadaşlar. Gerçekten sizlere karşı minnettarlık var arkadaşlar. Yani o kadar kırmış sizi, adaletsizlikler yapmış, o kadar şey yapmış, o kadar kötülük yapmış ama siz karşılığında her zaman iyi niyetle gitmişsiniz. Her zaman iyi olmuşsunuz, her zaman dürüst olmuşsunuz, her zaman adaletli olmuşsunuz. O yüzden sizlere karşı bir minnettarlık besler vaziyetinde geliyor. Ve diyor ki güçlenme ve özgüven kazanma yakın bir vadede hem güçlenecek maddi olarak hem de özgüvenini eline alacak bu kişi. Böyle de oldu diyorum arkadaşlar. 11'li vadelerde gelebilir. Gelirse arkadaşlar bana yazarsınız. Ama burada gerçekten sizlere karşı minnettar olan bir kişiden de bahsediyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyorum. Evet arkadaşlar, beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, mesajlar atmayı, çekilişe katılmak istiyorsanız bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Evet, ikinci desteği seçen siz sevgili gönül dostlarım için bir bakalım bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anki mevcut durumu, sizlere karşı olan duygu düşüncesi, sizlere karşı kalbi ve olası gelecekte bir şeyler olur mu? Size bir adımı olur mu şeklinde bir açılım yapmak istedim. Arkadaşlar kolektif adına açılan açılımlar her şey birebir uymayabilir. Uyanı alın, uymayanı evrene geri gönderin. Sizlerden tek ricam kanalıma abone değilseniz abone olun, beğeniler atın, çekilişe katılmak için bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum yazın. Bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, duygu düşüncesi, kalbi, sizlere karşı kalbi ve olası gelecekte bir adımı olur mu? Bakalım bakalım. Bir bakalım. Zaten iki desteğe de niyetlenmiştik. Arkadaşlar buradaki durum şu an mevcutta neler yaşıyor? Onunla ilgili. Mevcutta neler yaşıyor? Onunla ilgili. Bunu da unutmayın lütfen.
Arkadaşlar benimle birlikte kartları seçerken izleyebilirsiniz. Ben buraları sıkılıyorum, izlemek istemiyorum derseniz videoya geçebilirsiniz. <clears throat> Evet, bir bakalım bakalım. Bu kişinin şu an mevcut durumda nelerle uğraşıyor bir bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok tanınmış bir kişi. Yani etrafında çok fazla kişi tanıyor. Siz de bunun çok farkındasınız. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var ki, şöyle bir yudum su alacağım. Nelerle uğraşıyor? Arkadaşlar bu kişi evli olabilir geçmişte. Şöyle açıyorum. Evli olabilir ya da şu an hayatında biri oluyor olabilir. Ama şu an bazı durumlar var ki hayatındaki o kişiyle alakalı bazı böyle güzel olmayan enerjiler var arkadaşlar burada. Yani halüsinasyonlar var, bir kötü bir enerji var bu kişide. Üzerinde bir kötü bir enerji var arkadaşlar. Yani kendi dünyasıyla alakalı, kendi dünyasına çekildiğinde arkadaşlar şöyle yani bana ne oluyor der gibi kendisinin de anlam veremediği bazı durumlar var. Yani kendisi bile fark edemiyor arkadaşlar bu durumu. Ve gerçekten diyor ki yani bir taşınma durumu da var bu kişinin. Mevcut konumundan ayrılıyor. Yani bir aile düzeni var, taşınma var. Farklı bulunduğu ortamdan farklı bir ortama geçiş yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kendi dünyasına çekildiğinde bile yani ne oldu bana ya? Yani ben anlam veremiyorum. Ne oluyor? Benim hayatımda neler dönüyor? Niye ben kendi hayatımı yönlendiremiyorum? Çünkü çok fazla farklı bir enerji hissettim arkadaşlar burada. Yani hayatındaki o kişi de olabilir onu farklı yönlendiren ama gerçekten anlayamıyor ve gerçekten çok tanınmış, çevresi olan, herkesin tanıdığı, yani herkesin demesem bile hani atıyorum 10 kişilik bir ortamda en az 5 kişinin o kişiyi tanıdığı biri arkadaşlar. Çok, çok da tanınmış bir insan olduğunu söyledi. Aldık, kabul ettik. Peki sizlerle alakalı duygu düşüncesi neymiş? Yani Arkadaşlar, duygu düşüncesiyle alakalı bir kere sizlere çok fazla değer veriyor. Yani çok fazla değer veriyor. Burada asılan adam ters çıktı. Normalde bu kartları ters okumam. Ama yani artık o asılı pozisyonundan yakın bir vadede çıkmak isteyen, sizlere bir adım atmak isteyen bir durum var. Ama bazı engelleri var bu kişinin. Bu adımı yapamadığı sürece de arkadaşlar bu kişi sürekli rüyalarında, hayatında çok fazla sizlere adım atamadığı için çok fazla uykusuz geceler yaşıyor. Çünkü size çok fazla değer veriyor ama bir engeli var, bir engel var. Sizin ikinizin arasına giren bir engel var. O engel her neyse siz biliyorsunuz. Ben burada çoğaltabilirim. Eşi olabilir, ailesi olabilir, mezhep olabilir, farklı kültürlerde büyümüş, yetişmiş olabilirsiniz. Ama bir engel var burada. O asılı olan pozisyondan yakın bir vadede çıkacak. Sizlere bir adım olacak. Olmasını istiyor daha doğrusu. Duygu ve düşünceleri bu yönde. Ama bir engel var. Bunu yapamadığı sürece de gece, gündüz, gece, gündüz her zaman yani uykularında, rüyalarında uykusuz geceler, uykusuz geçirdiği günler onu bekliyor. Adım atamadığı sürece de bu böyle devam edecek der vaziyetine geliyor. Çünkü sizlere çok değer veriyor arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Aldık, kabul ettik. Kalbine bakalım. Kalbinde ne? Ay arkadaşlar. Ya burada da bir böyle burada bir Başak Burcu çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar vakti zamanında sizi çok küstürmüş bu kişi. Sizi çok küstürmüş. Çok fazla üzmüş. Ama şu an kalbinde diyor ki ben bir kutlama yapmak istiyorum o kişiyle. Maddi olarak da elle tutulur, gözle görülür, küçük de olsa bir hediye vermek istiyorum o kişiye. Gerçekten hani zeki de bir insan arkadaşlar. Çok zeki, inanılmaz zeki. Ama sizlere şunu da söylemek istiyorum ki yakın bir vadede arkadaşlar sizlere bak burada da yine bir 11 çıktı. Arkadaşlar yani şunu söylemek istiyorum ki ya burada bir tutuldum yani. 11 değil pardon. 9'lu vade.
Yani doğrudan bir ilerleme var sizlere arkadaşlar. Ayın 9'u olabilir, 19'u olabilir, 29'u olabilir, 29 gün sonra olabilir. Ama bir adımı var ama çok zekice atacak bu adımı. Siz bile anlamayacaksınız ne olduğunu yani. Hani böyle bir kalacaksınız. Çok da zeki bir insan bu kişi, biliyor musunuz? Yani Başak Burcu çıktı burada. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada sizin kalbinizi kırmış, sizi küstürmüş bir kişi var. Sizlerle birlikte bir kutlama yapmak istiyor. Çok da zeki biri. Çok zeki biri. Yani anlam veremiyorsunuz. Yani bazen o kadar böyle mantıklı cevaplar veriyor ki yani kızamıyorsunuz bile. Yani böyle siz hesap bile soramıyorsunuz bu kişiden. Anlam veremiyorsunuz. Neden böyle oluyor? Neden tutuluyorum bu kişinin karşısında diye. Ama kalben sizlerle bir kutlama yapmak ister. Sizi kırdığını çok iyi biliyor. Sizi küstürdüğünü çok iyi biliyor. Elle tutulur, gözle görülür bir adım atmak istiyor arkadaşlar. Ve doğrudan bir ilerleme var. Bu destede çok fazla 9'lu rakam verdi. O yüzden 9'u aldık, kabul ettik arkadaşlar ve öyle de oldu diyorum. Kalben de doğrudan ilerlemek istiyor. Doğrudan bir iletişim olabilme ihtimali var bu deste için. Aldık, kabul ettik. Peki gelelim buraya. Oo, arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şu an yani bir kazık yiyor ki nasıl bir kazık yiyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Sırtından bıçaklıyorlar bu kişiyi. Sizlere bir adım atmak istemiş ama engelleri vardı ya, o engeller doğrultusunda engellenmiş arkadaşlar bu kişi. Büyük ihtimalle bu kişinin bir mahkemesi var. Bu mahkeme sonucundan sonra arkadaşlar gerçekten çok da böyle saf bir sevgiyle gelecek size. Saf, yani saf, temiz, çok temiz duygularla sizlere gelecek. Arkadaşlar bunu da söylüyorum. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yani aşk ve mutlu bir birleşme ister vaziyetinde geliyor arkadaşlar. Bu kişinin mahkemesi var. Bu mahkeme sonucu da güzel sonuçlanacak sizler için. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Ve gerçekten size o kadar masum gelecek ki. O kadar size hani o çalıp çırpma, sizi üzme olaylarını yani kendisi o kadar kötü şeyler yaşıyor ki size yaşattıklarının yanına kendisi bin beterini yaşıyor şu anda. Yani sırtından bıçaklanmış o güvendiği kişiler var ya, tek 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 sırtına böyle çakmış hançeri. Yani patanadak öyle koşa koşa gidersen o kişiye ya da başka birine, başka bir mevzuya, onlara inanırsan işte başına bunlar gelir. Yazık. Vallahi üzüldüm ama bu kişinin dokuzlu vadelere dikkat edin arkadaşlar. Aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. İki destede de gerçekten olumluydu arkadaşlar. Ve beni dinlediğiniz için Abone olduğunuz için, mesajlar attığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim kanalımdasınız, iyi ki beni izliyorsunuz, iyi ki destekliyorsunuz arkadaşlar. Her günüme güzellik katıyorsunuz. İyi ki varsınız demek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorsanız çekilişe katılmak istiyorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, güzel enerjilerle kalın. Her zaman enerjilerinizi güzel bir şekilde yükseltin. İsteyin, dileyin ve öyle olsun. Ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.